Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz bugün ne çekiyoruz? Tabii ki Toy Joy'un sürpriz kuru kafasını, hem de 8 tane oyuncak varmış içinde arkadaşlar.
Buyurun.
Nasıl bir kuru kafa Elif bu? Göster bakalım arkadaşlara. Evet arkadaşlar, şöyle ışıklı bir kuru kafamız var. Şöyle 8 tane de oyuncağımız var. Gördünüz mü? İçini merak ediyor musunuz arkadaşlar? Ne var içinde?
Evet.
O zaman açacağız. Bir de böyle neyimiz var? Sihirli kutumuz var.
Sihirli
Bir de buna bakacağız. Önce onu açalım değil mi Elif?
çok merak ediyorum.
Ama şey yapma, yırtmadan, tam yırtma da var geri kafayı yerli. Ama gerçi kuru kafayı boyayabiliriz. Resim yapabiliriz üstüne.
Evet, doğru boyayabilirim.
Gitti kuru kafa. Gitti. Güzel bir şey nasıl parçaladı?
Arkada tabii ki kurdelesi.
Onu boyayacağız. Siyaha boyayacağız.
Evet.
Bakayım. Aa, boyarız biz bunu. Çok güzel bir boyama yapıyoruz arkadaşlar.
Çünkü beyaz. Beyaz.
Boyama videosu geliyor. Bakayım.
Bak dışları.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Burada dışları yoktu. Burada dışları var.
Evet. Bakalım. Işıklı gece karanlıkta bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar gece lambası yapacağız bununla.
Bak yaptım.
Hadi açalım bakalım ne var. Yavaşça aç. Açayım mı?
Açarım. Açayım mı? Açayım mı?
Aç.
Açayım mı?
Aç. Aç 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 aç.
Açıyorum.
Ne varmış ne varmış bakalım. Dur. Dur.
Kapacak, kapacak, kapacak.
Bakalım neler çıktı. Tek tek göster ama. Hepsini açma. Tek tek gösterseydin.
Ah!
Onu orada çıkartma, o kalsın.
Burada şey var.
Bunlar neymiş? Sakız. 2, 4, 6 tane sakız var. Hem de şeyli.
3.
Dövmeli. Burada kaç tane? 8 tane hediye olması lazım arkadaşlar bunun içinde.
Ben açalım.
Aç bakalım. Şurada da ışık var.
Kitabı ya da şey olabilir bu.
Bu ne? Yapışkan işte. Sticker yapışkan. Şöyle yapışkanlar var.
Aa, bu abi olur.
Ne o?
Şey, şunları çıkartıyorsun maskeli.
Maske. Aa! Bakayım.
Çıkartayım mı şunları?
Tamam. Ah, şöyle Karayip Korsanları maskesi arkadaşlar.
Bir kalemimiz ne boyayacağız ki?
2. Başka ne vermişti? Bir tane daha bir şey var.
Kalemimiz var ne? He, kalemimiz var. Hemen şunu boyayalım.
Şunu aç bakayım. Bu ne? Ha, bu böyleymiş. Ha, ayakta duran bir tane Karayip Korsan şeyi.
Bir de şunu. Bir de şu ve şu.
Böyle bir gemi, böyle bir bunun şeyi.
Bu kalemi ne boyayacağız?
1, 2, 3, 4. Kalem. Ufacık bir kalem. 5. Bu kadar. 8 tane ne var hani? Sen de 8.
Ne olabilir?
Emin. Aa, bir tane daha burada bir şey var. Bu ne? Yapboz.
Dur, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hadi bu da 7 olsun.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6.
Bir de sakız 8. Ha öyle bir. Çok da aman aman bir şey yokmuş. Aa, tamam işte 1, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hayır bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kalemle bir. Ay neyse Elif, hadi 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 sürpriz kutuyu aç. Sürpriz kutuyu. Sürpriz kutu. Sihirli kutuyu açalım. Bakalım onda neler çıkacak.
8.
Bunlar da böyle şeyler çıktı. Oo, onda da 4 tane sakız çıktı Elif Hanım. Bir de böyle bir yapbozumuz çıktı. Yine mi yapboz?
Aa, çok tatlı.
Yapboz var.
Çok tatlıymış.
Bir de böyle aa ne güzel civciv yavrusu gibi bir şey çıktı.
Yeti yavru bir sakız.
Horoz mu? Civciv yavrusu. Bunda da bu kadar mı?
Civciv.
Arkadaşlar sürpriz kutuda bu çıktı. Yapboz çıktı. 4 tane sakız. Bunda da 6 tane sakız.
Ben en çok şunu beğendim.
Fena değil. Böyle daha çok videonun gelmesi için ne yapıyoruz?
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Daha çok video geliyor.